Tarihin bazı krallar savalarda hatıranlar, bazılar fetihlerle, I. Edward ise tarihte hem mahrem odalarında yaptıklarıyla hem de ölüm ekliyle damgasını vurdu. 1307'de İngiltere tahtına oturan genç kral, babası I. Edward'ın aksine savalara dahil, yaklı erkek favori Piers Gaveston'a tutkunduydu. Bunu hayal edin. Görkemli Westminster Saray'ın koridorlarında genç bir kralın gözleri kral sorumluluklarına değil Gaskonlu soyluya kilitlenir. Saray kroniklerinden ve rahip kayıtlarından biliyoruz ki bu iliki dönemin standartlarına göre doğal olmayan bir yakınlık olarak görülüyordu. Ortaçağ İngiltere'sinde bir kralın evlenmesi, varisler üretmesi ve kral güçlü bir el ile yönetmesi beklenirdi. Edward'ın babası Edward, Demir Kral lakap sert bir savaşçıydı. Skoçya'yı fethetti, Galler'i boyun eğdirdi ve İngiltere'yi Avrupa'nın en korkulan krallarından biri haline getirdi. Oğlu Edward ise taht töreninin hemen ardından ilk emriyle herkesi okey etti. Sürgünde olan Piers Gaveston geri çağırdı ve ona Cornwall Kontluğu unvan verdi. Bu sadece bir dostluğun restorasyonu değildi. Bu, bir kralın gücünü kişisel tutkusunun emrine vermesiydi. Piers Gaveston, Gascoigne bölgesinden soylu bir şövalyeydi. Karizmatik ve keskin dilli bir figürdü. Edward'ın babası, oğlunun Pierce'e olan yakınlığını fark ettiğinde genç Gascon'u sürgüne göndermişti. Ancak kral öldükten sonra Edward, Piers sadece geri getirmekle kalmadı, onu İngiltere'nin en zengin ve en güçlü adamlarından biri haline getirdi. Tarihi belgeler, Edward'ın Pierce'e kraliyet hazinesinden muazzam hediyeler verdiğini gösteriyor. Altın, mücevherler, topraklar ve unvanlar hepsi Gaveston'a aktı. Soylu baronlar krala değil, bir favoriye boyun eğmek zorunda kaldılar. Ancak asıl skandal, kamusal törenlerdeki davranışlardı. Westminster Abbey'deki taç giyme töreninde Edward, kraliçesi Isabella'yı neredeyse tamamen görmezden geldi. Bunun yerine törene Piers Gaveston ile birlikte girdi ve onu tahttan yandaki bir yere oturttu. Fransa elçileri, İngiltere kralının kendi karısından çok bir erkek arkadaşıyla ilgilendiğini raporlarında dehşetle yazdılar. Kraliçe Isabella, Fransa kralının Sid. Sadece 12 yandayken Edward'la evlendirilmişti. Genç bir gelin olarak İngiltere'ye geldiğinde kocasının sevgisini kazanmayı ummutu. Bunun yerine kendini görünmez kılan buldu. Saray kroniklerinden biliyoruz ki Edward, gecelerini Piers ile ziyafetlerde, avlarda ve özel odalarda geçiriyordu. Kraliyet yatak odasının kapılar SKS kilitli kaldı ve içeriden gelen sesler hizmetkarlar rahatsız ediyordu.
Rahiplerin günlüklerinde kralın doğal olmayan tutkularına Tanrı'nın gazap getireceği uyarılar tekrarlar. Baronlar ise daha pragmatik bir kaygıyla doluydu. Edward'ın varisler üretmemesi, İngiltere tahtının bokalması anlamına geliyordu. Bu nedenle Edward'a Pierce'dan uzaklaması için baskı yaptılar. Ancak kral dinlemedi. 1308'de baronlar, Kral Piers Gaveston yeniden sürgüne göndermeye zorladı. Edward alayarak kabul etti ama sadece birkaç ay sonra Piers gizlice geri çağırdı. Bu kez Gaveston daha da küstah davranmaya başladı. Turnuvalarda soylu şövalyeleri yenilgiye uğrat ve onlarla alay etti. Saray toplantılarında baronlara hakaret etti ve Edward'ın gücünü kullanarak dümanlar cezalandırdı. İngiltere soyluların sabrı tükendi. 1312'de bir grup baron Piers Gaveston yakaladı ve sorgusuz sualsiz idam etti. Ban kestiler ve cesedini yol kenarına attılar. Edward için bu sadece bir favorinin kalp değildi. Bu bir kalp kırıklığıydı. Tarihçilere göre kral, Pierce'ın cesedinin banda günlerce ağladı. Onu görkemli bir törenle gömdü ve intikam yemini etti. Ancak baronlar artık kralın zayıfını görmülerdi. Edward'ın gücü sarsıldı. Yine de kral yeni favori erkekler bulmakta gecikmedi. Hugh le Despenser ve oğlu Hugh le Despenser genç, Edward'ın yeni gözdeleri oldular. Bu sefer öğrendiklerini düğünmütü. Despenser ailesini daha gizli tutmaya çalıştı. Ancak kamusal saray yağım gizliliği imkansız kılıyordu. Bunu hayal edin. Soğuk bir gecesi Westminster Sarayı'nın ta koridorlarında. Muhafızlar kral özel odasının önünde nöbet tutarken içeriden gelen sesler onlar rahatsız ediyor. Kral Despenserlerle şarap içiyor, gülüyor ve soyluların sadece kapalı kapılar ardında fısıldak eyleri yapıyor. Kronikçiler açıkça yazmaya cesaret edemedikleri için dolambaçlı dil kullanlar. Kralın dostluğu doğal olmayan bir yakına dönümütü, Tanrı yasalarına aykırı eylemler, Sodomlular gibi yağmak, bu ifadeler ortaçağ belgelerinde tekrar tekrar görülür. Edward'ın özel yağım art bir skandal değil, bir devlet kriziydi. Bu nedenle Kraliçe Isabella, kocasının mahrem tercihlerinden çok daha tehlikeli bir yola girdi. Uzun yıllar boyunca görmezden gelinme, ağlamam ve Edward'ın erkek favorilerinin gölgesinde kaldı. Ancak 1325'te Fransa'ya bir diplomatik ziyaret için gönderildiğinde orada İngiliz sürgün Roger Mortimer ile tanıştı.
Mortimer, Edward'a kar isyan etme, hapsedilme ama kaçmay barm güçlü bir barondu. Isabella ve Mortimer arasında bir ittifak, belki de bir ak ilişkisi balat. Birlikte Edward tahttan indirmek için bir plan yaptılar. 1326'da Isabella ve Mortimer bir orduyla İngiltere'ye çıkarma yaptılar. Edward'ın gücü o kadar zayıflandı ki baronların çoğu Isabella'ya kaldı. Despenser ailesi yakalandı ve infaz edildi. Genç Hugh Despenser'in ölümü özellikle vahiydi. Canlı canlı hatmedildi, iç organlar gözlerinin önünde çıkart ve ardından kesildi. Bu, Edward'ın favorilerine ve onun doğal olmayan ilişkilerine kar baronların öfkesinin bir göstergesiydi. Edward ise kaçmaya çalıştı ama Galler'de yakalandı, tahttan indirildi ve oğlu Yi. Edward, Isabella ve Mortimer'in vesayeti alttan da kral ilan edildi. Ancak eski bir kral varlığı tehlikeliydi. Yağat sürece Satk yandalar onu kurtarmaya veya yeniden tahta oturtmaya çalabilirdi. Bu nedenle Isabella ve Mortimer, Edward Berkeley Kalesi'nde hapsettiler. Burada eski kral, bir zamanlar en güçlü adam olduğu krallıkta imdi bir mahkumdu. Ta duvar, karanlık bir hücrede tutuluyordu. Muhafızlar ona sürekli eziyet ediyordu. Yemeklerini Atka su kanalının üzerine yerleştirilmiş bir masada yemek zorunda bırakıldı. Koku dayanmazdı. Amaç, Edward hastalıktan öldürmekti. Böylece kimse Isabella'yı ve Mortimer'i suçlayamazdı. Yine de Edward hayatta kaldı. Güçlü bir adam olarak yıllarca tahammül etti. Bu nedenle 1327 Eylül'ünde muhafızlara farklı bir emir geldi. Edward'ın ölmesi gerekiyordu ama hiçbir yara bırakılmamalıydı. Kroniklerden biliyoruz ki muhafızlar dehşet verici bir yöntem seçtiler. Bir demir çubuğu kor haline gelene kadar kızdırdılar. Bunu hayal edin. 21 Eylül 1327 gecesi Berkeley Kalesi'nin karanlık zindanda. Bir zamanlar İngiltere'yi yöneten adam, imdi ta bir masaya zincirlenmiş yatıyor. Muhafızlar ATT kırmızıya dönen bir demir çubuğu hazırlıyorlar. Edward ne olacağını anlıyor. Çıklar ta duvarlar titretiyor. Muhafızlar kızgın demir çubuğu Edward'ın rektumuna soktular. Amaç iç organlarını yakmak ve böylece hiçbir iz bırakmadan onu öldürmekti. Edward'ın çığlıkları o kadar yüksekti ki kale sakinlerinin hepsi duydu. Tarihi kayıtlar o gece köylülerin bile uzaktan gelen korkunç sesleri duyduğunu belirtiyor. Ölüm anında Edward'ın acısı tarif edilemezdi. İç organlar yanıyordu, bedeni oktan titriyordu ve hiçbir merhamet yoktu. Ertesi sabah Edward öldü. Resmi açıklama doğal nedenlerdi. Ancak herkes gerçeği biliyordu. Neden bu yöntemi seçtiler? Birçok tarihçi bunun sembolik olduğuna inanıyor.
Edward'ın sözde günah işlediği beden bölgesi araklığıyla cezalandırılmaz bir tür ilahi adalet olarak görülmüştü. Ortaçağ zihniyetinde sodomi, Tanrı'ya kar ilenen en ağır günahlardan biriydi. Bu nedenle Edward'ın ölümü sadece siyasi bir infaz değil, ahlaki bir ceza olarak tasarlandı. Kızgın demir, doğal olmayan eylemlerinin sembolik cezasıydı. Isabella ve Mortimer böylece hem tehlikeli bir rakipten kurtulmu hem de Edward'ın yaşamını ahlaki bir mesaj haline getirmelerdi. Edward'ın cesedi Gloucester Katedrali'ne gömüldü. Cenaze görkemli bir törenle yapıldı. Kraliçe Isabella yas tutan bir dul rolünü mükemmel bir şekilde oynadı. Ancak katedralin ta mezar altında yatan gerçek çok daha karanlıktı. Bir kral kendi mahrem tercihlerinin kurbanı olmuştu. Gücü tutkusunu doyurmak için kullanmak ve sonunda bu tutku onu yok etmedi. Edward'ın hikayesi tarihin en acımaz derslerinden birini öğretiyor. Ortaçağ'da bir kral sadece düşmanlarına kar değil, kendi doğasına karda savamak zorundaydı. Edward'ın ölümünden sonra İngiltere, oğlu iyi Edward'ın yönetimi altında istikrara kavuştu. Ancak genç kral büyüdüğünde annesinin ve Mortimer'in yaptıklarını öğrendi. 1330'da Mortimer'i tutuklat ve idam ettirdi. Isabella ise bir manastıra gönderildi ve orada ömrünün geri kalan geçirdi. Yine de iyi. Edward'ın kaderi değmedi. Mezar Gloucester'da kaldı. Yüzyıllar boyunca haç yeri haline geldi. Bazı insanlar onu bir ehit olarak görüyor. Ancak çoğu için Edward, gücün nasıl yozlattığının ve tutkuların nasıl yıkıma yol açtığının bir sembolüydü. Tarihçiler hala Edward'ın özel yaşamının detaylarını tartıyorlar. Gerçekten Piers Gaveston ve Despenser'larla cinsel ilişkisi var mıydı? Yoksa bu sadece düşmanların onu karalamak için yaydığı söylentiler miydi? Ortaçağ kroniklerinin çoğu kilise rahipleri tarafından yazıldığı için objektif değiller. Sodomi suçlaması bir kral mesuliyetten düşürmenin etkili bir yoluydu. Ancak kayıtlar tutar, Edward'ın en azından dönemin standartlarına göre doğal olmayan bir yapmak sergilediğini gösteriyor. Pierce'e olan bol, kral görevlerini ihmal edecek kadar güçlüydü. Despenser ailesine verdiği harcaklar siyasi mantayıyordu. Ve böylece Edward'ın hikayesi sadece bir kralın düğü değil, gücün ve arzunun çat bir trajedi haline gelir. Berkeley Kalesi'ndeki o korkunç gece, Ortaçağ İngiltere'sinin en karanlık anlarından biriydi.
Bir kral, kendi kralını zindanda dümanlar tarafından tasarlam acımaz bir yöntemle öldürüldü. Kızgın demir sadece bedenini yakmadı. Tarihteki yerini de sonsuza dek damgaladı. Edward'ın ad, zayıflık, tutku ve trajik bir son ile özdeleti. İngiltere tarihi boyunca birçok kral tahttan kaybetti. Ancak hiçbiri Edward kadar acımaz bir şekilde cezalandırmadı. Berkeley Kalesi bugün hala ayakta. Ziyaretçiler Edward'ın hapsedildiği hücreyi görebilir. Ta duvarlar, karanlık koridor ve atık su kanalının kokusu hepsi orada. Rehberler geceleri Edward'ın çığlıklarının hala duyulduğunu söyleyen efsaneleri anlatır. Gerçek mi yoksa sadece bir efsane mi? Kimse bilemez. Ancak bir gerçek var. İyi, Edward'ın ölümü tarihin en zalim infazlarından biri olarak kayıtlara geçti. Sadece bir kral değil, bir erkeğin mahrem tercihlerinin nasıl ölümcül bir silaha dönüştüğünün kanıtı olarak. Bu videoyu beğendiyseniz bir beğeni vermeyi ve bir sonraki videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tarihin en karanlık ve gizli sayfalarını keşfettiğimiz diğer videolarımıza göz atmayı ihmal etmeyin. Desteğiniz için teşekkür ederiz.